Taylan yoldaş, çocukluğundan beri mücadelenin ve Leninist geleneğin içindeydi. Çok genç yaşlarından beri kavgada içimizde ve önümüzdeydi. Kavga ne istediyse ondan verdi. Daima bulunulması gereken yerde, yapılması gerekenin içindeydi. Bu bilinçle şekillendi, öğrendi ve öğretti. Değişti ve değiştirdi. Kavga onun için ne bir tarz ne de bir dönemin ifadesiydi, yaşamın kendisiydi. Her yönden gelişti, kavgasını büyüttü ve Leninist gençliğin önderlerinden biri konumuna geldi. Mücadeleye bağlılığı, teorik birikimi ve sürekli gelişip derinleşerek büyüttüğü öncü kadro kişiliği, elinin değdiği bütün alanlarda unutulmaz izler bıraktı. Hiç durmadı. Son olarak görev aldığı askeri alan örgütlülüğümüzde bir yandan pratik olarak kendini geliştirip uzmanlaşırken, diğer yandan bu alanda karşımıza çıkan sorunların aşılmasına büyük katkılar sundu. Çok yönlülüğü ve devrimci yaşam tarzındaki ısrarlı, tavizsiz tutumu çevresindeki yoldaşlara her zaman örnek oldu. Taylan yoldaş, yeni dönem yönelim ve şekilleniş hedefimizin ancak ve ancak pratiğiyle kendini öne atan kadrolar tarafından yaşama geçirilebileceğinin farkındaydı. Bunun için en ön siperlere koştu. Tıpkı Sinan Ateş yoldaş gibi tarihsel önemdeki görevleri üstlenen yoldaşlarımızdan biri oldu. Taylan yoldaş, yaptıkları ve yarattıklarıyla devrim yürüyüşümüze büyük katkılar sundu. Bir bütün olarak mücadele pratiğiyle hep ileriye doğru yürümeyi ve yürürken taşıdığı umudumuzun kızıl bayrağını yere düşürmemeyi başardı. Taylan Demircioğlu yoldaş, Afrin Savaşı'nın Meydanke cephesinde ölümsüzleşti. Taylan yoldaş, bir bütün olarak mücadele yaşamında olduğu gibi Afrin Savaşı'nda da savaşçı Leninist geleneğimizi başarıyla temsil etti ve ölümsüz pratiğiyle devrim tarihimize yeni ve yüce bir doruk armağan etti. Gereksiz gürültüden ısrarla kaçınan bir cüretti Taylan. Derinden ama daima ileriye istikrarlı bir akış. Tüm genç yoldaşlarının ona soralım, o okumuştur, o bilir dediği bir bilge ve gerektiği her yerde tereddütsüz sorumluluk alan, öne fırlayan bir öncü. Kavga zorlu sorular sorduğunda tüm gövdesiyle cevap olmaktan kaçınmadı. Savaşın savaşçıya ihtiyacı olduğunda kavgaya dönük bütün gözler onu en önde gördü. Bugünün gerektirdiği şekillenişin cisimleşmiş haliydi o. Taylan yoldaş, savaşçı Leninist geleneği yeni bir şekilleniş ve günü kucaklama cüretiyle yarınlara taşımak için öne atılan genç kuşağımızın öncüsü ve önderiydi. Onun mücadele pratiği, bugün içinde bulunduğumuz pratik mücadele koşullarında yüzünü ileriye dönmüş her Leninistin yolunu aydınlatıyor. Şimdi biz onun ardılları, onun adımladığı yolda Taylan, onun pratiğinin rehberliğiyle zafer olacağız. Mutlaka ama mutlaka Kazanacağız. Bizler Leninist gerilla birlikleri olarak Taylan yoldaşın yüce anısı önünde saygıyla eğilirken bize bıraktıklarını ve kilitlendiği hedefe bağlılığın yaşam gerekçemiz olduğunu bir kez daha yineliyoruz. Şairlerin yaşam öyküsü yoktur. Onların yaşam öyküsü yapıtlarıdır diyor Octavio Paz. Peki ya devrimcilerin yaşam öyküsü? Dünyanın hemen her yerinde adını sanını bilmediğimiz daha iyi bir dünya, daha iyi bir gelecek için çarpışan savaşçıların yaşam öyküsü, hayallerinin amansız takipçisi olan, en görünmez ama gerekli olan işlerin yorulmaz emekçilerini nasıl anlatmalı? Bir devrimciyi, savaşçıyı anlatmak istediğinizde, idealleri için mücadelesinden, çabasından başka ne söyleyebilirsiniz ki? Bu öyle bir yolculuk ki, ilk kavganız kendinizle, ilk zaferiniz kendinize karşıdır. Orada kazanamayanların bu serüvende pek adı geçmez.